Star T V'de yayınlanan İbo Show'da bu hafta Murat Dalkılıç, Ersay Üner, Simge Sağın, Ebru Yaşar konuk oldu. Evliyim, mutluyum konuklardan Ebru Yaşar'ın sen nikahlanmışsın demesi üzerine İbrahim Tatlıses, bugüne kadar yaptığı evliliklerden bahsederek, beşinci evliliğini de yaptığını açıkladı ve şunları söyledi. Ben evliyim kardeşim, mutluyum, Gülçin bana çok iyi bakıyor. Ben bu saatten sonra kimseye hesap verecek durumda değilim. Evde yakınların katılımıyla nikah. Altmış dokuz yaşındaki ünlü sanatçının, tek taş pırlanta yüzükle yaptığı evlilik teklifinin ardından, dostlarının katılımıyla evde nikah kıydırdığı öğrenildi. Kaynak bağlantısı, en son haber ad blog test.